Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır video atmıyordum. Bugün Among Us oynuyoruz. Bir diyeceğim, bunu yayınlayacağım. Öncekileri yayınlamıyordum. Ama bakın şu fotoğrafı Alper görsün, yorum yazsın diye ben paylaşacağım bunu. Ama biraz geç gelecek. Bilmiyorum, belki haftaya pazartesi, salı, çarşamba falan gelir. En büyük ihtimalle en iyi cuma gelir arkadaşlar. Biliyorsunuz sınavlar falan başladı. Matematik sınavına girmiştik. Oradan daha yeni çıktık. Ama Allah'a şükür 100 almışım. <laughs> Allah'a şükür 100 aldım. Şimdi ben sesimi kısayım. Full kısalım. Neden isim falan değiştiremiyoruz ya? Üstümüzü giyelim. Oyun belirleyince çirkin oluyor. Hadi bakalım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Üstümü nasıl giyiyorum? Heh, buradan. Şimdi ben üstümü falan yapıyorum. Dur bir dakika. Mor olalım. Kafamıza şey takalım. Kafamıza dönerci şapkası takalım. Dönerci şapkası, dönerci. Nerede, nerede? Nerede ya? Dur, Among Us videosu da izliyorum. Kafama kardan adam mı taksam? Dönerci şapkası mı taksam yoksa? Aa, böyle bir şey var, sümüğümün moral. Ama ben şey takacağım. Dönerci şapkası. Neyse, turuncu olalım, yumurta takalım. Şeyi seçmedik mi yumurtayı? Ha, buradaymış. Pet olarak ne alsam kendim acaba? Pet olarak bir dakika. Ben pet olarak yanıma tabii ki de Palsın alacağım yanıma. Ya da şu ördeği mi alsam? Kardan mı alsam? Tamam, bu olsun. Tamam. Şuraya tıklıyoruz arkadaşlar. O önceden oynayıp silip de hatırlamayanlar için. Şimdi buradan seçiyoruz. Kalabalık şehre geçerseniz kolay olur.
Bu ne? Heh. Bir dakika. 4 şu an
Bir dakika, bir dakika. Ya. Neden? Neden ama ben bunu istiyorum. Dur, yeşil olalım, o kombini yapalım o zaman. Ya bir dakika da. Ya. Tam o kombini yapacağım.
Okey mi? Tamam, iyiymiş. Oh. Rahatladım Allah'ım. Bak şimdi imposter'ı bulacağım. En derinlere gideceğim.
Evet, hayır, crewmate olduk ya.
Tracker. Güzel yani. Haritalara bakıyoruz. Gelme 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 gelme. Lütfen gelmeyin, lütfen gelmeyin, lütfen, lütfen gelmeyin, lütfen. Lütfen beni takip etmeyin, ne olur beni takip etmeyin, takip etmeyin, takip etmeyin, takip etmeyin. Hey, hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Elektrik odası. Ah, gelme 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 gelme. Hayır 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 hayır.
Birazdan sinirden delireceğim galiba.
Ya hemen ya neden ben şey yapmam ikide bir biri söylüyor. Görev daha yapmadan. Tam elektrik odasına gireceğim şey oldu.
Allah'ım yarabbim ya. Of, hadi artık, ben zaten anlayana kadar sürekli bir şey çıkartıyorlar başıma. Ben bunlardan nasıl kurtulacağım hala
Of arkadaşlar ya.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim.
İyi ki orange değiliz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ah, this bitch.
Allah seni belanı versin. Ne yapıyorsun ya?
Hadi ya. Üf. Ben kime versem? Şu red'e verelim. Yok ya, siyahlıya verelim, beni takip ediyor bu.
Ben yapamıyor muyum? Hayır ya.
Hem öldürüyor hem de rapor veriyor.
Allah'ım kimse var ya. Ben gidiyorum, intihar edeceğim. Vallahi intihar edeceğim. Şey
Neden orange attınız? Masum adamdı. Impostermış. Bir imposter kaldı arkadaşlar. O da siyahlı olan. Biliyorum ben.
Biliyordum ben zaten. Biliyordum. Neyse, devam ediyoruz.
Çık, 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 çık. Ben elektrik odasındaki görevimi yapacağım. Şöyle. Gelmeyin lütfen gelmeyin. Görev yapayım bir.
Ben yumurta olmak istiyorum ama önce ten rengimi değiştireceğim. Sonra yumurta olacağım. Ya ten rengim niye değişmiyor?
En baştan başlattı.
Evet, ben artık haşlanmış bir yumurtayım. Çok güzel değil mi? Haşlanmış mı, rafadan mı ne işte öyle bir şey. Haşlanmış yumurtayım ben. Yok, yağda yumurta, pardon. Haşlanmış ne ya? Yağda yumurta işte. Ben yağda bir yumurtayım arkadaşlar.
Tamam, yaptık bunu. Task completed.
Ama turuncu yumurta maalesef.
Yaptık. Task completed.
Ya başlayak, çok sıkıldım. Yani Charlie, 3,
Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Ay.
Şimdi imposter olacağım.
Çok kolay bu.
Imposter olayım hadi. Bu kadar olur bu arada.
Git.
Bu kadar olur ya. Oy, Allah'ım ya.
Aa, Ya neden? Tövbe tövbe.
Bir şey söyleyeceğim. Beni o öldüren vatandaş neredeydi? Ben onu öldürmeyi düşünüyorum da şu anda. Ay, bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Vallahi şu an çok kötü oldum ya. Dur bir dakika dur. Şunu takip etmeyeyim yoksa bizden şüphelenecek. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Bak var ya bak, ben kesin birisini öldüremeden o şey benim yanımdaki şahıs öldürür beni.
Ben şuna veriyorum arkadaşlar, siyahlı.
Yok. Evet.
Öldüremem. Gizli bir yere gitmem lazım şu an.
Kim? Bana vermemişler. Buna vermişler arkadaşlar, şuradaki pembişliğe.
Eğer imposter olmazsa ölürüm şu anda. Bir dakika. Durun arkadaşlar.
İnşallah o imposter'ı da biz crewmate'ler kazanırız.
Ben çok kabiliyetli odaklanacağım ama hayır hayır hayır.
Imposter'mış. Kazandık arkadaşlar. Çok kolaydı yani.
Aa, güzel görevimizi yaptık şu an.
Victory olduk. Kaç kişi gitmiş?
Bir dakika ya.
1, 2, 3, 4. 4 kişi gitmiş.
Kaç. Ne oldu? Ya bir şey söyleyeceğim. Birini öldürdükten sonra direkt kazanıyor muyuz?
Dur dur dur, ben hemen ten rengini turuncu yapayım, turuncu yapayım, turuncu, turuncu. Tamam, yaptım. Oldu.
No.
Imposter olacağım ama yüzümdeki şeyi kaldırmak istiyorum ben.
Test şeyini değiştirmeyeceğim. Bekliyoruz.
Yüzüme başka bir şey mi taksak?
Ya bu kadar şey olmamalı.
Tamam. İstediğim kombini yapabildik. Imposter olacağım.
Ya sadece birisi kazandı ya.
Imposter olacağım. Olacağım ama imposter olacağım.
Vallahi billahi.
Olacağım hadi. Allah.
Ebru bir tane.
Allah ya.
Ama tişörtümü
Az önce ben şeydim. Map'leri kontrol ediyordum.
Ya Rabbil Alemin.
Haritaları yani. Şimdi normal bir şekilde crewmate olduk.
Hadi doktor oluyoruz.
Çık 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 çık.
Bir şey arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim.
Ben renkli imposter olmaya çalışıyorum.
Ne kadar da video atmıyorum. Sınavlar falan başladı.
Ben bu
Bir dakika bir dakika.
bir şey söyleyeceğim.
Aa, ne oldu bir dakika. Ay ay no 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 no.
Imposter oldum.
Bir dakika.
Ben ya
Sevmem ama her güncellemeyi. Ya ay
evet.
ne yaptın?
Hadi hadi. Bak ben
Böyle yapınca direkt bir oyuna gönderiyor zaten. Ben neden öyle bir şey yaptım?
neyse.
Girelim hemen, bir daha gireceğim.
Oyunun ismi ne? Onu hala çözemedim. Neyse, crewmate işte. Do your task görev yapacağız. Bir de imposter olacağız. Şimdi ben görev yapmayacağım bu sefer. Imposterları bulacağım. Eğer bayağı kötü bir durumda olursam görevleri.
Ay.
Ama yani yoksa imposterları bulacağım. Mesela şuradan var mı?
Ay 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 ay.
Hemen burada iki kişi var.
Şurayı seçelim. Burası kalabalık. Kalabalık yerler seçiyoruz.
Hemen buraya girmem. Şimdi
Oranges. Evet, orange kalalım. Evet, orange kalalım.
mesela neredeler bir dakika.
Evet, orange kalalım. Orange.
Mesela şuradaki takip edelim.
Netquit benim adım arkadaşlar.
Belki orada. Ama yoksa benden şüphelenecekler bu arada.
Netquit.
Ben o zaman ne yapabilirim? Yani
Imposter olacağım. Bir şey yapayım. Bak, bakmıyorum.
Bulabiliriz? Nasıl bulabiliriz? Ya Allah'ım yarabbim ya.
Ay, crewmate seçildik. Ay ne demek ben de bilmiyorum. Ne olmuşuz?
Ne oldu?
Scientist. Adını hatırlamıyorum. Ha, doktoruz biz. Biz doktoruz arkadaşlar.
Neyse.
Doktor. Ama doktor doktor.
Arkadaşlar ben bir şey yaptım.
Herhalde hemşire.
Yanlışlıkla evet, harika gerçekten.
İngilizcem o kadar iyi değil. Unuttum onu. İngilizcesini biliyordum ama neden bu kadar yavaş yürüyor?
Imposter imposter.
Böyle olursa ben...
Yani ben zaten bu oyundan bir şey anlayabilsem yani adam olacağım da neyse.
Anam.
Bir daha deniyoruz arkadaşlar.
Bak kesin bu Redli beni takip edecek.
İnşallah bir şey anlayacağız.
Çık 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 çık.
Neyse.
Kaç kaç kaç.
Hiçbir şey anlayacağız büyük olarak. Hala bir şey anlayamadım.
Bu çok kolay bir görev. Ben bu görevi çok seviyorum. En sevdiğim görev bu. Gelme gelmeyin gelmeyin gelme. Ya neden basıyorsun ya?
Yani bir düşünüyorum ya sadece.
Bir dakika, neler gelmiş? Hello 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 hello. Banana ölmüş ya.
Arkadaşlar ya imposter'ı buluyorlar ya birisi ölüyor.
Yazık.
Hala anlamış değilim ya. Ya bu oyundan bir şey anlasam zaten adım Ceren değil. Yeni görevler mi eklenmiş? Ne olmuş? Hala anlamadım. Bir de bu oyun oynanıyor.
I am imposter diyor. O bananaya verelim.
Oluyor. Yani artık çoğu kişi oynamıyor. Önceden böyle deliler gibi oynanıyordu. Şimdi Burada o kadar çok kişi oynamıyor. Yine crewmate'iz.
Ay.
Anlayacağım.
Şimdi bu impostermış arkadaşlar. Kendi hayır hayır hayır, beni atma sakın.
Aman.
Bak şu impostermış, kendisi açıkladı.
Şimdi
Biz de çok kolay imposter bulduk.
buldum. Vallahi buldum. Az önce birisi oradan çıktı. Bir dakika emojini.
Oh my god.
Bas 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 bas. Ya niye basılmıyor? Allah'ım ya sabır.
Oh, herkes şuna vermiş. Bak crewmate çıkarsam var ya tableti kırarım.
Çok iyi ki birisi olarak verdim. Demiştim ya size çok iyi bir dedektifim diye. Ve
Ya ne yapıyorsun ya?
söyleyeceğim. Neydi çıkmıştı şu Jane Mareva mı çıkmıştı? Ne? Dur bir dakika. Ya hayır. Bir dakika bekle, bir dakika bekle. Bak şimdi harika harika birisi olacak.
Gelme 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 gelme.
Dur dur dur. Dur. Ya çıkamıyorum. Bir dakika, ben şuna oy veriyorum bu arada.
Kaç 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 kaç.
Şey deyin şey. Adı neydi onun ya? Şu. Bu. Bu. Vallahi bu. Aha ne dedim size? Oh. Canıma değse. Bakın dedektifim demiştim arkadaşlar.
Böyle mi?
Bu niye her birisi oradan oraya çıkabilir ama anlamadım. Ne? Yanlış mı gördüm ben? Abi bir şey söyleyeceğim. Ben yanlış mı gördüm? Ay ya.
Bir dakika. Hepimiz öleceğiz şimdi. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz.
Bir şey söyleyeceğim.
Hepimiz hepimize.
Dedektifim galiba.
Hadi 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 hadi. Kaç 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 kaç.
Şu grili de evet. Gıcıklığına bir daha basacağım şu an. Bir dakika. Bir daha basacağım gıcıklığına. Görecek ama. Gıcıklığına bir daha bastım. Oyunu oynattırmayacağım size. Dur.
Şu redli hemen.
Ya yazık. Bakın bir daha bastım. Aglayın. Durun şey diyelim o zaman.
Gelmeyin.
Ne diyorum?
Ya ben önceki görevime gideceğim.
Ya arkadaş. Ben niye böyle bir şey yaptım şu an? Az önce ya.
<gasps> Bas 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 bas.
Mareva.
Emojini emojini.
Neydi arkadaşlar?
Bas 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 bas. Hangisi çıkmıştı?
Mareva olabilir.
Hangisi çıkmıştı bir dakika. O sarılı çıkmıştı.
Bizim oraya ihtiyacımız oluyor.
Değil mi? Evet, sarılı çıktı. Ya, yaz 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 yaz.
Ya bu şahıs ya gördüm çünkü. Vallahi gördüm.
Ya sarılı imposter değil.
Bu arada oynamıyorlar şu anda benden şüphelenip de neyse.
Imposter, imposter, imposter. Verelim hemen sarılıya. Sarılı çıktı oradan.
Allah var ya. Ben imposter değilim ya. Vallahi birazdan ya. Vallahi özür dilerim canım arkadaşım. Seni yanlışlıkla attık da. Yani şu nerede şu? Bir dakika. Onu bulacağım.
Ya bilek değil arkadaşlar.
Rahat ol. Rahat.
Şu turuncu değil mi? Siz de gördünüz, oradan çıktı.
Nerede?
Şu turunculu bir dakika.
Bulacağım.
Ama şu yeşil, aman sarılı. Değil mi? Oradan çıktı.
Bulacağım. Nerede?
Oradan çıktı o.
Yok. Bir dakika, ben yine görevlere.
Bakın bir daha göstereyim.
Yine benim olmadı.
Şu sarı olan arkadaşlar.
Nerede? Bak bakayım ne yapacağım şimdi bak. Bakayım ne yapacağım. Yani yardım edemiyorum.
Ya o arkadaşlar şimdi herkes görecek, o kişi oradan çıktı.
Aa, yardım edebiliyorum.
Bana vermemişler. Okey ama ya şu arkadaşlar az önce oradan çıktı, siz de gördünüz ama engineer da olabilir.
Ben kendi tasklarımı
Ama engineer da olabilir ya engineer'sa.
Değil mi? Bir dakika şu anda beyin daha yeni geliyor.
Üf, engineer'sa valla bir şey diyeceğim. Biraz görev yapıp bir daha basacağım. Çık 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 çık. Kaç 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 kaç.
Bu ne?
Kaç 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 kaç.
Bir dakika ya.
Bir daha mı bassam?
Vallahi sıkıldım ben.
Basamıyoruz.
Neyse arkadaşlar, oyunumuza girelim.
Bakayım şunu takip edeyim belki. Ama benden şüphelenir yoksa.
Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz abone olmayı unutmayın.
Ya ama ya.
Ve like atın arkadaşlar. Çok güzel konuşuyorum ya. Neyse.
Bir saniye bakalım.
Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanala ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır oynamadığım ve artık herkesin ama herkesin bıraktığı bir oyunla karşınızdayım arkadaşlar.
İnternet mi yok?
Yani Among Us. Evet.
Evet, Among Us herkes bıraktı.
Bu arada arkadaşlar kimse oynamıyor.
Ses duyduğumuz Cennet Pesa Papatya izliyorum. Bebek demeyeyim.
Yani bir tek herhalde oynayan az kişi kalmıştır. Neyse hemen oha çok hızlı gidiyor. Rengimizi arkadaşlar ayarlamamız lazım sanıyorum.
Bu görevi beceremiyorum ben.
Hala turuncu muyuz? Hayır.
<gasps> Ne yaptın sen?
Hayır ya, ben başka bir şey istiyorum. O zaman madem öyle şapkamızı yerleştirelim arkadaşlar. Şapkamız da bu olsun o zaman. Melek mi alalım veya bu olsun. Ben bu alacağım o zaman. Güzelmiş. Hayır lütfen. Şapka istiyorum, şapka.
Neden bana öldürmeye yaptın?
Ben melek oldum.
Neden gidiyorsun?
Evet. Şimdi arkadaşlar birazdan oyunumuz başlayacak. Bu arada bugün cumartesi, yaşasın.
Evet, bugün gerçekten cumartesi. Evet, cumartesi kim seviyor?
Çünkü cumartesi ben çok acıktım. Bayağı böyle 1'e kadar vakitim vardı ve eve biraz geç geldim. Bugün öğle arası arkadaşlar provam vardı sabah yani.
Hadi artık arkadaşlar bu beni şey yaptı, siz de gördünüz.
Ondan ve aslında güzel geçti.
Ne yaptın ya? Nasıl yaparsın? Bir de üzgün surat koymuş ya.
Yorumlara
Aa, bu kişinin aynısını ben bir ara oynuyordum video dışında. Gördüm, o da imposter çıkmıştı. Yoksa bu kişi o olabilir mi?
tarih evet,
Bir de benim de en sevmediğim var. Tarih ve matematik. Ama matematik sınavından nasıl yüz alıyorsam.
alakalı hiçbir şey bilmiyorum.
Şu arkadaşlar onunla ne alaka bu?
Az çalışmam lazım. Siz tarih seviyor musunuz bilmiyorum.
Değil, o impostor değil.
Evet.
O impostor değil.
O kırmızı
Bakın, bakın demiştim size bu ikisi birlik oldular. Aa, gördüm ama şey oldu.
Arkadaşlar bu arada ben biliyorum, biliyorsunuz ki geçen işte İngilizce
Hayır, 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 hayır. Hayır. Ya ben turuncuydum.
Ama arkadaşlar şimdi ve İngilizcemde biraz Bu arada
Dur o zaman sarı yumurta alalım. Engineer tamirci galiba arkadaşlar. Ben böyle bir şey yapıyorum. Çünkü tamir işareti vardı. Ben vanalara girerken vardı ya. Hızlıca gitmem lazım yoksa oyun başlayacak. Sesim duyulmuyor. Sesi full kıstım.
Ama arkadaşlar ne demek olduğunu biliyorum.
Erken saat.
Ve evdeydim.
Equip.
Evde yalnız olmak
Seni hiç sevmedim bak.
Annem ve babam markete gitti. Ama ben anneme dedim ki anne ben evde oturayım, lütfen markete gitmeyin falan dedim. Annem de tamam kızım markete gitme o zaman dedi. Ve ama bugünlük arkadaşlar normalde giderim. Ve sürekli ve deyip duruyorum şu an. Sinirim bozuldu. Dead body reported. Oo arkadaşlar. Birisi ölmüş maalesef.
Çeviz Shop.
Az önce de bir tane imposter gitti. Şimdi ben açıkçası hiçbir fikrim yok.
Çeviz Shop.
Ben sabahtan beri görevleri yapıyorum. Ama sanırım biraz sinsi olmamız gerekiyor.
Çeviz Shop. Çeviz Shop.
Şu an onu bilmiyorum.
Çeviz Shop. Hadi başla artık. Yani. Heh, başlıyoruz herhalde.
Şimdi birisi bana
Yoksa ya yeter. Sıkıl. Heh, tamam. Okey, devam ediyoruz.
İnşallah self report Şimdi bana oy verdilerse çok yazık olacak.
Neden öyle bir şey yapıyorsun sen? Sinir oldum.
Boşuna gideceğim yani. Allah sinirim bozuldu ya.
Hadi imposter olalım.
İnşallah bana vermemiş.
Ay Allah ya. Yine mi crewmate olduk ya?
Ben kaçayım şuradan.
Hadi bari engineer falan olalım. Scientist. Yine hemşireyiz arkadaşlar. Galiba hemşireydi değil mi bu? Evet hemşire. Çık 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 çık.
Oy verdi.
Kaç kaç kaç.
Skip olmasa bile zaten herkes kaybedecekti. Yani hiç kimseye oy veremeyecekti.
No one must agitated.
Çünkü bilinmiyor arkadaşlar kimin olduğu.
Kaç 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 kaç
Neyse. Şimdi arkadaşlar bu oyunda böyle dedektifliğinizi geliştirmek önemlidir tabii ki.
Ya hayır.
Ay hayır, ben de gelmeyin, ben de gelmeyin. Bu dünyada ben kimseye güvenmiyorum, tamam mı? Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim.
Heh, şurayı yapalım yapalım yapalım.
Hemen hemen görevimizi yapmamız gerek, hemen. Yapıldı mı görevler?
Ya neden dakika başı?
Sanırım yapıldı görevler.
Ya.
Hii, bu arada şu bebe arkamdan geliyor ve şu an acayip kötü korkuyorum. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Doğru, ben şey yapabilirim değil mi ya? Şuralara kaçabilirim. Hadi kaçalım. Oo çok iyi. Buradan gözleyebilirim aslında engineer olduğum için. Ve arkadaşlar tam görevimi kullanacak.
Şu arkadaşlar bence ya. Şu çok şüphe çekiyor ya da şu.
Yumurtayı kullanmazsam bu mu oldu yani?
Şu ya çok çok şüphe çekiyor.
Gerçekten çok teşekkür ederim. Aa, yumurtayı kullanabilirim. Lütfen lütfen izin verin yumurtayı kullanayım. Lütfen. Oh tamam. Sahanla yumurtayı arkadaşlar kullandım. Oh.
Çeviz shop, çeviz, çeviz shop, çeviz shop.
Oh yaşasın. Hadi artık başlayalım. Arkadaşlar ödevlerimi de yaptığım için şu an acayip rahatım ve canım soğuk kahve içmek istiyor.
Benim ödevlerim duruyor.
Bundan sonra kendime soğuk kahve yapmaya çalışacağım. Tam olarak nasıl yapıldığını bilmiyorum ama arkadaşlar
Arkadaşlar ya 2 saattir şuna oy vermiyorsunuz. Ya şuna verseniz ne yani, şuna player'dır.
oldu. Acil yardım
Benimki kaçmış? Benimki 55'miş.
Öyle 38 deyince artık benim moralim bozuluyor. Çünkü arkadaşlar benim genelde İçeride çok oluyor.
Ay ya hadi artık bir şu kişiler de oy verse. Oy verseniz de başlayalım. Tablet eskiden kullandığımız tabletim tablet öğrendi. Ama benim tabletim şu anda tek. Hadi artık no one was ejected. Aa, niye buna vermişler? Aa, impostermış bu. Ama o siyahlı da çok şüphe çekiyordu. Hadi neyse devam edelim.
Silahına da
<laughs> Gelme gelme gelme. Bak gelme bak. Lütfen bak.
Hadi gidelim.
Peşimden gelmeyin. Bu ayak acımasız.
Umarım
Tamam mı?
<laughs> Aa, bu çok tatlı.
Ya hadi. Hadi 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 hadi.
Şöyle.
Hadi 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 hadi.
Neyse bu yumurta Ben bunları yumurtayı
Kazla niye öyle yürüyorsun? Bunu yapmadık mı? Bu görevleri niye eliyor bu oyun? Test görevler yani. Şuradan kaçalım kaçalım kaçalım.
Ya.
Elektrik odası.
Hadi artık çıkalım
Kaç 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 kaç. Hadi bakalım. Hadi kaç dakika olmuş? Kaç dakikadır beraberiz?
Hadi artık lütfen.
19 dakikadır. Şurası.
Başlar mısın?
Şu. Hayır. Bak bak kaç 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 kaç.
Ve lütfen.
Şimdi hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz.
Gerçekten artık bu oyunu daha çok seviyorum.
Hepimiz öleceğiz.
Evet.
Hepimiz öleceğiz.
Arkadaşlar Engineer'de yapabileceği varsa hele şu vanalar var ya.
Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Hepimiz öleceğiz. Gelme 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 gelme. Hayır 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 hayır. Hayır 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 hayır.
Sen nereye gittin?
Hah gelmedi. Imposter değil misin?
Oy, bilemiyorum.
Kaç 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 kaç.
Şuradan Ha, sadece buralar varmış. Çıkalım artık.
Ya.
29
Neyse bay bay ben.